Bir molotof sallayacağım buraya. Küçük bir hareketlenme olmuştur. Yok, olmadı. Tamam, ön taraftan oynayacağım direkt. Hiç uğraşmayacağım. Hadi dostum. Hadi. Oğlum. Daha fazla nefes. Aa, F F Batur. Bu yayıncı değil mi ya Batur Game? <laughs> Şansa bak ya, sürekli yayıncı denk geliyor vallahi. Selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüyle birlikteyiz. Şu anda etkinlik alanına atladım. Silah ver. S on iki K. Güzel. Bir işaret olabilir belki. Yani tam olmasa da maçı kazanmam için. Şu U M P'yi ver. Yanıma kimse gelmedi bu arada. Aha. Hadi lan. Var mı öyle bir bal? Yani adam iki saat sonra yere inecek. Silahı alıp bir de beni vuracak üstüne. Yok ya. Yukarıda birisi var. Atladı şu anda. Kusura bakma dostum. Öyle az önceki arkadaşa anlattım daha mevzuyu yani. Öyle bir bal yok. Evet. Küçük bir loot yapalım ve dalalım. Aha. Oo, bedava kill. <laughs> Resmen ayağımıza geldi ya. Artık çıkacağım dışarı. Şöyle moda doğru oynayacağım. Burada çünkü fazla adam gelmedi. Oo, içeri yırtıldı. dört x takılı. Aha, baygın var. Lan hayır. Bak ya. Lan ne güzel bedava kill'i kaçırdım. Bir molotof sallayacağım buraya. Küçük bir hareketlenme olmuştur. Yok, olmadı. Tamam, ön taraftan oynayacağım direkt. Hiç uğraşmayacağım. Hadi dostum. Hadi. Oğlum. Daha fazla nefes. Aa, F F Batur. Bu yayıncı değil mi ya Batur Game? <laughs> Şansa bak ya, sürekli yayıncı denk geliyor vallahi. Selamlar. <laughs> Olaya bak. Evet, gördüm. Aha. D D M kralı mı? Yani Nick bayağı iddialı da. Fiiliyatta hiçbir şey göremedik. Pusa pusa geliyordun oğlum. Seni de çektim. Ee, dört kişi var ama hiçbir hareket yok. Şuranın kum saatini açmıştı birisi. Tamam, doğruymuş. Ama biraz kalabalık değil misiniz? Ne yapıyorsun oğlum? Eğile eğile. Oğlum ne değişik bir takımsınız lan. Bak korkarım ha böyle takımlardan.
Oo. Tamam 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 tamam. Yani o önden gelen arkadaşı bilerek mi gönderdiler üstüme? Beynimi yaktı ya. Nasıl bir yürüyüştü o? Eğilerek yürüyor mürüyor. Ne oynuyorsun oğlum? Neyse altı kille moddan ayrıldık. Pochinki'ye atlayalım bakalım. Oo, bir dakika. Kaldırma tarafından D B S sesi geldi. Oğlum. Aha, ışık da yanıyor o makinede. Var mı öyle bir şey? Hani etkinleştirince ışığı falan yanıyorsa eğer orada adam var resmen. Ya ışık sabit her zaman yanıyorsa kaldırma yerinde adam. Ha, oha oha. Oğlum ne yapıyorsun lan? O nasıl bir uçuş öyle? <laughs> Battal Gazi gibi uçtu üstüme. Neyse bunun lootu iyidir. D B S sendeydi dostum değil mi? Hah, vallahi iyiymiş. Güzel güzel. Ver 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 ver. Şu D B S'i de alalım. Artık daha fazla loot'a da gerek yok. Bir arabamızı da alalım garajdan. Adam aramaya devam. O burada. Oğlum neredesiniz lan? Bu binada olduğunu tahmin ederek oynayacağım. Evet, silahın ucunu gördüm. Aha. Baydılar. O adam baydılar. Ben direkt kilini çekmeye oynayacağım. Aha. Diğer onu bayan da gördü beni. Gir şuradan. Oğlum o kili çaldırmam lan. O kili çaldırmam. Ben çalarım. Aha. Bir bedava kill daha. Bir de şurada yapay zekamız mı var? Vallahi onu da alırım. Oo! Ya berekete bak. Tamam. Son avımız da çıktı dışarı. Çok güzel. Dur orada. Seni de aldım. Oğlum ne kadar bedava bir kill oldu bu. <laughs> Pochinki'yi temizledim bedavaya. Bu ne? Yapay zeka. Tamam, seni de çektik. Vallahi gayet güzel. on iki kill'deyiz. Devam. Evet. Oyun moyun umurumda değil. Önce güvenlik sloganıyla şöyle markete geldim. Bir yelek alacağım. Yeleğim çünkü bir seviye. Bu bizi sıkıntıya sokar. Başka neyimiz eksik? Bir tane medkit, bir de gazoz alalım. Yok, radarı boş ver. Şundan ver. Paramız kaldıysa eğer bombaya gerek var mı? Yok da hani bomba da alacağım. Sonra bir tane daha gazoz alayım. Tamam. Oo, bir dakika, çantada yer yok. Dur. Bunu da al. Tamam, hazırım. Gidelim. Buraya bir drop düşmüş. Evin çatısında. Bunu belki de alamadı adamlar ha yani. Gerçi bomba atsalar düşerdi de. Onu acaba atsam mı ki ya? Neyse uğraşmayacağım. Oyun kastı çünkü. Oo, bayağı kastı. Lan ne oldu? Kontroller. Ah, aha. O motor mu adam mı? Motor. Burada bayağı bir olay gitmiş yalnız ha. Aha. Başka bir buggy. Ya bu kadar kasma normal mi?
Ö Oğlum ne oluyor lan? Yemin ediyorum oyun kontrol edilmiyor şu anda. Tam vurdum ama yani kasma size de geliyor mu? Bu normal bir kasma değil. Aa, aşağıda adamlar var. Hayır. Allah. Öldüm. Öldüm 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 öldüm. Bir dakika öldüm. Arada kaldım. Şunu bas. Yalnız oyun var ya yani anormal kasıyor. Evet arkadaşlar, çok büyük bir sürpriz yaşadık şu anda. Sizinle son iletişim kurduğum andan itibaren bilgisayar mavi ekran verdi resmen. <laughs> Bu arada hani ekran kartım beş bin seksen, bu beş bin seksenle ilgili tüm kullanıcılarda bazı problemler var. Hani bende de oldu bu sorun. Ama şu anda hala hayattayım çok ilginç bir şekilde. Hani kill sayımız düşük ama bu maçı almak istiyorum. Yani bu bir işaret olmalı. O kadar çatışmanın arasında, iki ekibin arasında kalıp da ölmediysem bu, bu bir işaret olmalı. Aha! Oh be, hele şükür, sık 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 sık. Ya vallahi sevindim ha yani sıkmana. Ya iki saatten beri adam arıyorum ya. Gel dostum gel. Gel vallahi yani. Ama biraz göstersen iyi olurdu. Hadi çatışmaya hazırım seninle. Aha. Arkada bir tane at gibi koşan bir arkadaş var. Lan şu bayağı yedin. Hadi be. Çok da yemişti ha. Başka bir formül düşüneceğim çünkü alan bayağı küçük. Ölme ihtimalim var burada. Hani şu cover'a geçsem belki biraz daha dinamik oynayabilirim. Aha. Tamam, seni aldım Hamzacığım. Hem de çektim. Bayağı iyi. Senin bir ekürün vardı burada ha. Hani taşın arkasına geçen bir kişi daha var da neyse. Bir rotasyon atalım. Çünkü bunlar bayağı bir dağ yılanı. Belki dağ faresi de olabilir. <laughs> Hamza. Nerede oğlum arkadaşın? Hadi. Aferin. Çok güzel. Hamza'nın arkadaşı. Oo, Hamza'nın ekibi. Arkadaşı değil, ekibi. Şimdi bunlar dağ faresi olduğu için saklandıkları delikten biraz daha uzun sürede çıktılar. Ama çıktılar sonunda. Seni de açıkta yakaladım galiba. Gel dostum. Lan bayağı yedin ha. Ha, helal. Sıra sende dostum. Sen de bayıldın. Efes. Oğlum Hamza Türk müydü lan? Aa, bu ekip Türk. Geçiyor. Ah be, gidip bombalayacağım. Başka çarem yok. Hadi. Oğlum korkusuzca geliyorum lan. Hadi.
Hadi oğlum, korkum yok. Gel Hamza'nın arkadaşı. Ebu Bekir. Yürüyün lan. Lobi. <laughs> Helal helal. Yani iyi yere pusmuşsunuz da. Oyun artık hani pusarak kazanma dönemini geçti ya. on yedi kile geldik. Maçı bayağı bir toparladık. Hani neler neler yaşadık ama yine de güzel bir kill sayısındayız. İnşallah yirmi kill'le geçeriz. Bazı kill mesajları gördüm hani. Çatışanlar falan vardı da. Bakalım bakalım. Oo, olay yerine geldim. Keskin kullanan bir arkadaş var. Oha, lan deve geliyor lan. Resmen peşimden deve geliyor. Tamam, beni görmemiş olabilirler belki. Çok güzel, dur orada. Aynen. Helal lan. Lan var, helal olsun dostum size. Lan bu ne? Hay. Ya Remo ikisinde bir de ikisinde birden şey var ya, bir de kaldırma kiti var. Böyle bir şey olabilir mi? Ya kullanma onu işte, kullanma dostum. Neyi kullanıyorsun ya? Lan öldün öldün. Ya diğer deve geliyor. Oh be, oh be. Lan bu ne lan? Ya deveyi sürerken kullanma özelliği var mıydı? Drive-by'la vurdu beni resmen ya. Ha bu arka koltuğa geçip de sıktı. Bir de hepsi ekipmiş. Allah kahretmesin be. Tüh. Neyse arkadaşlar, yani bu maçı atmak istiyorum. Bu maçı kanala yükleyeceğiz. Çünkü o kadar badire atlattık. E, bilgisayar mavi ekran verdi. Görüntü gitti. Yayıncı vurduk filan. O kadar şey yaptık. Bu maç bizim hakkımızda da. Neyse. Ha, sen de öldün dostum. Ha, sen de öldün. Önce buraya oynayıp sonra bana gelsen olmuyor muydu yani? Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.